Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz ikinci sınıf Hayat Bilgisi. Konumuz Atatürk'ün hayatı. Başlayalım isterseniz. Evet, Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Selanik bugün nerede? Selanik bugün komşumuz olan Yunanistan sınırları içerisinde. Mustafa Kemal Atatürk'ün babasının adı Ali Rıza Efendi, annesinin adı Zübeyde Hanım, kız kardeşinin adı Makbule Hanım'dır. Atatürk'ün ailesi. Evet, devam edelim. Mustafa Kemal Atatürk'e Mustafa adını anne ve babası vermiştir. Kemal adını ise matematik öğretmeni vermiştir. Atatürk ise onun soyadıdır. Soyadını da Türkiye Büyük Millet Meclisi vermiştir. Bu üçünü karıştırmayalım. Bununla ilgili bize soru gelir. Mustafa Kemal Atatürk'ün Mustafa adını annesi ve babası tarafından aldığını, Kemal adını e, matematik öğretmeni tarafından aldığını, Atatürk soy ismini ise Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından aldığını unutmayalım. Evet, Atatürk okula başlama çağı geldiğinde annesi dini eğitim verilen mahalle mektebine gitmesini istiyordu. Babası da daha modern eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmesi gerektiğini düşünüyordu. Atatürk de öğrenim hayatına annesini kırmamak için mahalle mektebinde başladı. Demek ki ilk olarak gittiği okul neymiş? Mahalle mektebi. Kısa bir süre sonra da babasının gitmesini istediği Şemsi Efendi İlkokulu'na yazıldı. O halde burayı bir altını çizelim ve aklımızda kalsın. Birinci gittiği yer neresiymiş? Mahalle mektebi. İkinci gittiği yer neresiymiş? Şemsi Efendi İlkokulu. Babası ölünce Atatürk, annesi ve kız kardeşi Selanik'ten ayrıldılar. Bir çiftlikte köy hayatı yaşayan dayısının yanına taşındılar. Atatürk çiftliğe taşındıklarında ne yazık ki eğitim hayatına ara vermek zorunda kaldı. Kısa bir süre sonra da Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gittiyse de Atatürk subay olmak istiyordu. Bu nedenle askeri okul sınavına girdi. Sınavı kazanınca da Selanik Askeri Ortaokulu'na başladı.
Selanik Askeri Okulu'ndan da başarıyla mezun olan Atatürk, biliyorsunuz Atatürk çalışkan bir öğrenciydi. Öğrenimini askeri okullarda sürdürdü. Sırasıyla Manastır Askeri Lisesi'ni, İstanbul Harp Okulu'nu ve Harp Akademisi'ni bitirdi. Ve okuldan kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. İlk görev yeri neresiydi? Trablusgarp Savaşı. Bunu da unutmayalım. Evet, Atatürk'ün okuduğu okullar sırasıyla annesinin isteğiyle nereye gitmişti? Mahalle mektebine. Sonra babasının istediği Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Babası öldükten sonra dayısının yanına taşındı ve orada bir süre eğitim hayatına ara verdi. Daha sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne, yani Rüştiye dediğimiz şey bugünkü ortaokula gitti. Oradan Manastır Askeri İdadisi, İdadi dediğimiz şey de lise. Daha sonra İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi ile öğrenim hayatını bitirdi. Mezuniyetimiz neydi? Kurmay Yüzbaşı. Evet, böylece Atatürk'ün ailesini yakından tanımış olduk. Öğrenim hayatı hakkında kısa bir bilgi sahibi olmuş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.